Çok fazla kişiye de tanıtabilmek çok önemli. Sanıyorum o noktayı biraz gözden kaçırmışlar planlamalarını yaparken. Çünkü o profesyonel destekle daha fazla kişiyle zaman zaman 32 kişiye kadar çıktı dediğiniz gibi diğer grup çok fazla insana ulaşabilme imkanını buldular. Belki ilk planlarını yaptıklarında böyle sabit bir şov için gerekli izinleri istedikleri yerlerde alamadıktan sonra planlarını değiştirip mobil olmaya dönebilirlerdi. Herhalde onu düşünemediler.
Peki niye düşünemediniz onu? Çok önemli o tabii.
Biraz daha
Lafını kestim, pardon.
rica ederim.
Tuncay Bey, hiçbirimizin aklına gelmedi açık konuşmak gerekirse. Çünkü biz görevi aldığımız anda kafamızda şablon canlanmıştı. Bir standımız olacak, yerden yüksekliği 1 metre civarında. Mavi ve beyaz renklerin hakim olduğu, kırmızı logomuzun olduğu, müzik, dans, ışık gösterilerinin olduğu bir şey hayal ettik hepimiz. Ve bu yoldan gittik.
Peki Ali Hanım, pardon.
Evet, dolayısıyla ben gene biraz planlamada hata yaptılar diye düşünüyorum. Ama hakikaten yazık oldu o güzel şova.
Teşekkür ederim.
Evet. Lütfü Bey ne diyorsun?
Bana söyleyecek çok fazla bir şey kalmadı sanırım Tuncay Bey ama ben şunu tespit ettim. Arkadaşlarımızın önemli bir hatası bir B planlarının olmayışıydı. Yani onlar A planıyla yola çıktılar ve istemedikleri bir lokasyonda o A planını uygulamak durumunda kaldılar. Dolayısıyla da gerçekten Ali Hanım'ın da söylediği gibi cıvıl cıvıl bir yapı gördük gittiğimizde. Beyaz giysili dansçılar, yüzlerce balon, diş adam gibi çok güzel fikirleri vardı. Ama işte bütün bunları örten birincisi bir B planı olmayışı, ikincisi vakitlerini etkili ve iyi bir biçimde kullanamamaları. Dolayısıyla biz kendilerinin sahne ve gösterim ve birçok fikirleri geliştirme performansından gerçekten memnunuz. Ama bu eksiklikler nedeniyle de hani belki şöyle diyebiliriz, geç kalkan az yol aldı.
Peki Mert, sence kim gitmeli bu hafta?
Bu yanıtlaması her zaman olduğu gibi zor bir soru ama iki ayaklı düşünüyorum ben. Artık görev veyahut da işe alım süreci oldukça ilerledi. Görev görev değerlendirmektense uzun vadeye de yaymak gerektiğini düşünüyorum. Görev bazında en büyük problemimiz yanlış mekan seçimi ve buna bağlı olarak hacimsizlikti. Bir de zaman yönetiminde problemleri ekleyince zaten sonuç ortada. Bu konuda biraz Serdar'da hata buluyorum ben. Şu ana kadar çok başarılı bulsam da. Ama genelde düşündüğüm zaman da, ekip açısından düşündüğüm zaman da Nilgün'ün biraz daha aktif ve biraz daha hem fikir hem uygulama alanında daha verimli, daha ısrarlı olmasını bekliyorum.
Ama yine sonucu lider karar verecek. Benim fikirlerim bu yönde.
Peki Gökçe sen ne diyeceksin? Kim başarısızdı?
Bence herkes elinden geleni yaptı. Herkes çok başarılıydı ve bu ekiple çalıştığım için çok mutluyum. Ancak işin temeline baktığımız zaman bir organizasyon firmasıyla çalışmamız daha doğru olabilirdi. Belki o anlamda stratejik olarak Serdar'ı eleştirmek mümkün. Ama genel performansından son derece memnundum ben bir takım elemanı olarak.
Yetmiyor ama isim istiyorum.
Serdar olabilir.
Nilgün sence kim gitmeli?
Efendim, bazı stratejik hatalarımız vardı. Her ne kadar iyi bir performans ortaya koysak da yapılmış hatalar var. Ve bu tarz durumlarda karar verici olamadığımız için, yani bazı noktalarda bizim kararımız sorulmadı ve karar verici olarak Serdar tek başına hareket etti. Çok iyi bir liderlik sergiledi ama kaybetmemize sebep olan hatalarda ben payı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Serdar diyorum.
Evet Ahmet sen ne diyeceksin?
Efendim ben bir tek şunu çok gönül rahatlığıyla söylüyorum. Açıkça söylemek istiyorum. Çok görev geçirdik ve çok hakikaten meşakkatliydi, güzeldi, keyifliydi. Kaybediliyordu, profesyonel bakmak gerekiyordu. Ama inanın bütün özverimizle ilk defa bu sefer üzüldüm. Çünkü çok iyi fikirler, çok iyi hazırlanma vardı ama tabii ki aksilikler peşimizi bırakmadı. Elimizden geleni yaptık ekip olarak ama sonuç başarısızlıkla bizi değerlendiren firma yetkililerinin açıkladığı gibi başarısızlık. Burada yine liderimiz organizasyonla ilgili olan kısımda kendi üstüne düşen sorumluluğu alacak. Onun yanında ben de Mert'e katılıyorum. Nilgün arkadaşımızı hem düşüncesel bazda hem bizi yönlendirmesi gereken ufak tefek detaylarda da daha aktif görmek isterdim. Birazcık geri planda kaldı gibi geliyor bana efendim.
Serdar sen ne söyleyeceksin?
Tuncay Bey, sayımız azalıyor giderek. Ben müsaade ederseniz teker teker almak istiyorum arkadaşlarımı. Mert'le bütün görevi beraberdik. <clears throat> Birçok fikir ve uygulamada çok önemli katkısı oldu gruba. Mert'i o anlamda bunların dışında tutuyorum. Ben asıl problemi gecikmeden kaynaklandığını düşünüyorum. Ortaköy'deki aktiviteye belki biz stantı saat 10'da hazırlamıştık. O saatlerde başlayabilseydik eğer belki biraz daha kitleye ulaşabilirdik. Bu gecikmeyi de ikinci gruba, yani Ahmet, Nilgün ve Gökçe'nin grubuna sorumluluğu benimle paylaşması için yüklüyorum. 3 kişiyi alamayacağıma göre oradaki görev dağılımına Ahmet'in biraz daha aktif olduğunu anladım. Görüşmelerde olsun ve dişçi fikri de ve balon fikrinde olduğundan dolayı ben karşınıza Nilgün ve Gökçe arkadaşlarımla çıkacağım.
Peki.
Küçük bir şey ekleyebilir miyim efendim?
Sizler suite'e çıkıyorsunuz. <clears throat> Üç arkadaşım dışarıda bekliyorlar. Danışmanlarımla konuştuktan sonra nihai olarak sizleri tekrar içeriye çağıracağım. Çıkabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Selam.
Ne haber?
Hoş geldin.
Sizden?
Geçmiş olsun.
Merhaba.
Geçmiş olsun Zorti.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Minibüsten sen miydin?
Ya benim biliyorsun, benim hiç endişem olmuyor.
Hoş geldin Mert.
Konularla beraber.
Mert!
Ne haber?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Oho denizci.
Tatsız bir şey oldu mu?
Hayır canım. Bir şey yok. Serdar onları aldı işte. Bir şey yok. Bir şey.
Nilgün bekliyordu da Gökçe beklemiyordu. Değil mi?
Evet, Gökçe beklemiyordu.
Nilgün bekliyordu herhalde de Gökçe hiç beklemiyordu.
Ya benim şahsi fikrim içeridekiler, ben doğru tahmin ettim. Öyle söyleyeyim içeridekileri.
Ha.
Çünkü yani ikisi de farklı alanlarda bize lazım, onu düşünüyorum ben.
Serdar döner mi?
Bundan sonra görevleri düşünüyorum.
İkisi de değil ki.
İşte. <laughs> Mert de
Yani hangi
Serdar?
söyledi.
iki dönecekse. Ya ben iki kişi verdiğim için Nilgün'le Serdar'ı düşünüyorum yani. Nilgün de çeşitli alanlarda lazım bize. Serdar da lazım.
Gökçe lazım değil mi?
Ya Gökçe zaten bir problem olmazsa Gökçe nasıl olsa gelir.
<laughs> Var ya bu.
Onu anlatabiliyor muyum?
Anladım.
O gelecek diye söyledi.
Evet, Gökçe hiç beklemiyordu çünkü. Gökçe çok rahattı, hiç beklemiyordu.
Gökçe'nin gitmekle ilgili endişesi olacağını zannetmiyorum ben. Yani ya Serdar ya Nilgün gider diye tahmin ediyorum.
Biz bir erkek bir kız diyorduk.
Bilir diye düşünüyorum ben.
Nilgün'le beraber bir erkek diyorduk.
Hani bu kadar duygusala, duygusal.
İki kızı alırsa şey gözüyle bakarlar mı diyorduk. Duygusal davrandı. Kendi kankalarına hiç laf söyletmiyor modunda bakarlar mı dedik. Çünkü Gökçe şey dedi, hepimiz çok iyi çalıştık. Hiç kusurlu kimse yok deyince içeriye yanında almak için hiç sebep bile belirtemeyecek durumdasınız zannettik biz, anladın mı?
Ha bir de Lütfü Bey B planınız olmak için dedi. 2 günde hangi B planını yetiştirecektik demedim ben tabii. Yani böyle bir organizasyon 2 günde yapabildiğimize şükretmiyorlar da hangi B planı diyecektim ben demedim. Sonra bana hiç soru sormadı mesela görevle ilgili.
İşte bazen sormuyor, bazılarına geçiyor.
Herkese sordu neden şöyle, şunu neden yaptınız, bu iyi fikir, bu kimindi, şuydu buydu. Evet Mert, bu hafta sence kim gitmeli? <laughs>
<laughs> Sorusu belli. <laughs> Görelim
Direkt.
Fasulye, yoğurt, pilav,
bakalım.
Ben önce bir fake attım.
öğlenki yemek.
Bu her zaman olduğu gibi daima zor bir soru biliyorsunuz Tuncay Bey dedim. Ali Hanım gülmeye başladı.
İnanılmaz bir performansı var bu akşam. Ondan hiç kimsenin şüphesi yok. Benim de yok. Emin olabilirsin.
Ya çok az kişi kaldık artık. Sen kimsenin kimseye alınacak bir durumu hali yok.
Ali Hanım, Serdar, Gökçe ve Nilgün'ü aldı. Ne diyorsun?
Tuncay Bey, bir kere Gökçe'nin burada olmaması gerektiğini düşünüyorum. Diğerlerine gelince şimdi planlamada hata yaptılar dedik. Genellikle planlama hataları hani kolektif bir hata gibi düşünülse de